Merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün Car Parking'de normalde yeni videomu çekecektim ama arabayı maalesef kırıldım. Şuradan far biraz kırıldı, şurası da azıcık kırıldı. Bir döneyim diye. Şimdi ben sanayiye gideceğim bunun için. Yani ben de şöyle kamerayı alalım. Şimdi ne taraftan gitmemiz gerekiyor? Şuradan yoldan hiç çıkmadan. Evet, bir an önce hemen de sanayiye gidelim. Ne tarafta kalıyormuş? Sağımızda. Evet, şurada arkadaşlar. Şu anda farklı bir araba yapılıyor. Şimdi diyoruz oradan. Ben de şöyle bir içeyim oynasın. Niye geçmiyor? Bir dakika arkadaşlar, buraya düz koymam gerekiyor anlaşılan. Bu neden buraya park etmiyor arkadaşlar, anlamış değilim. Şöyle bir alalım. Şöyle bir. Belki de oraya ters girmek gerekiyordur arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum çünkü neden öyle yaptı. Şimdi oraya bir de ters girmeyi deneyeceğim. Heh. Evet arkadaşlar, arabamız yapılıyor. Bir dakika arkadaşlar. Anlaşılan yapılım bayağı sürecek. Yapılımın bittiği bir videoda ben çekeceğim. Yapılımın bir bittiği video. Ondan sonra şimdi görüşmek üzere, hoşça kalın.